Merhaba, bir önceki videomda Samsun'da meydana gelen üzücü kazayı ceza boyutuyla anlatmıştım. Şimdi koltuk ferdi kaza sigortasını ve ferdi kaza sigortası kapsamında yasal mirasçıların almaya hakkı olan tazminatı kısaca açıklamaya çalışacağım. Gelelim asıl diğer haklarımıza. İki tane hakkımız var. Destekten yoksun kalma tazminatı dediğimiz ve de manevi tazminat dediğimiz iki tip hakkımız var. Destekten yoksun kalma tazminatı adı üstünde Gülümser ablamız yaşasaydı kime destek olacak ise onların talep edebileceği bir tazminattır. Karine olarak bunlar anne baba, eş ve çocuklar. Çocuklar için tabii yaş sınırı var. Kızlar 22 yaşına kadar, erkekler 18 yaşına kadar, üniversite okuyorlarsa 25 yaşlarına kadar bu tazminatı talep etme hakları olacaktır. Bu tazminat miktarının kimden alınacak? Bu aracın, kusurlu aracın, içinde yolcu olduğumuz aracın zorunlu trafik sigortasından alınacaktır. Peki zorunlu trafik sigortasının limitleri ne? Bugün itibariyle bu araçlarda, normal bir araçta 1 milyon liraya kadar destekten yoksun kalma tazminatını öder bu sigorta şirketi. 1 milyon liraya kadar. Tabii bu minibüs olduğu için, yani bir taşıma işi yaptığı için buna özel olarak teminatlar iki katına artırılmıştır. 2 milyon liraya kadar tazminatı talep edebilirler. Tabii bu kadar dediğim için burada bir hesap yapılacak. Desteğinden yoksun kalanlar, Gülümser ablamızın yaşı, gelirleri, bunların hepsi değerlendirilecek ve buna göre bir tazminat hesabı yapılacak. Faraza 832 bin lira çıktı zarar, 832 bin liraya alırsınız. Ama 2 milyon 300 bin lira çıkarsa sadece 2 milyon lirayı, yani 2 milyon liraya kadar alınabilen bir tazminattır. Bu aracın sigorta şirketinden alınacaktır. Eğer sürücünün ehliyeti varsa ve alkollü değilse, uyuşturucu madde etkisinde değilse bu aldığınız para da herhangi bir kişiye geri dönüp istenilmeyecek bir paradır. Yani sigorta şirketi bunu öder ve kendi ukdesine kalır. Başkasından gidip isteyemez. Bir de manevi tazminat konumuz var. Manevi tazminat trafik kazalarında kısaca şöyle arz edeyim. Yakınınızı kaybettiğinizden dolayı duyduğunuz üzüntünün karşılığı diyor. Aslında asla ve asla bir karşılığı yok. Buna Yargıtay bazı kriterler belirlemiş. Bu kriterlerde kısaca zenginleşmeme, fakirleşmeme, hafif bir tebessüm duygusu oluşturma, cezalandırma amacı taşımama ve fakat caydırıcılık unsurunu da öne çıkar diyor son zamanlarda. Bu şekliyle bir kısmi tatmin duygusu oluşturacak bir meblağ hükmediyor mahkeme. Bu mahkemenin takdirindedir. Paranın alım gücünü değerlendirdiğimizde bunların yavaş yavaş artması gerektiğini mahkemelere arz ediyoruz, ısrar ediyoruz, talep ediyoruz. Bu noktada kimler hak sahibidir? Yaşı kaç olursa olsun bütün çocuklar. Yani ben 42 yaşındayım. Ben bugün babamı Allah gecinden versin kaybedersem Üzüntü duyarım. Yani bunun 18 yaşında olma, 20 yaşında olmayla bir alakası yok. Dolayısıyla yaşı kaç olursa olsun bütün çocuklar, anne baba sağ ise, eş, kardeşler, kardeşler de kardeşini kaybettiği için manevi olarak zarara uğrar. Bakın kardeşler büyük ihtimal yasal mirasçı değildir. Kardeşler çok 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 büyük ihtimal destekten yoksun kalan değil ama manevi zararda talep etme hakları var. Ve bu manevi zararı kimden talep edebilecekler? Araç sürücüsünden, aracın sahibinden. Bakın bu M plaka çok kıymetli bir plakadır muhtemelen Samsun'da ticari bir plaka. Yani tahsil kabiliyeti olan bir an önce bu aracın plakasına, hattına, hangi hatlar arası, durağına, duraktaki hissesine ve aracın üzerine ihtiyati haciz talepli, buna tedbir diyorlar ama aslında ihtiyati hacizdir. Bir manevi tazminat davası açmanızı bir an evvel tavsiye ediyorum. Tabii çok büyük bir acınız var ama savcılık bu araçların üzerine yaklaşık süreli olarak bir aylık bir süre içerisinde ihtiyati haciz koyuyor. Eğer siz bu süre içerisinde dava açmazsanız bu aracı satabilirler. Anlatabiliyor muyum? Mal kaçırma kastında olurlarsa. Aracın sahibinden, aracın sürücüsünden ve daha önce de söylediğim gibi eğer kaskosu var ise ve bu kaskonun içerisinde ihtiyari mali mesuliyet teminatı var ise ve bu ihtiyari mali mesuliyet teminatında manevi tazminatları da teminat altına aldığı açıkça yazıyor ise kasko poliçesindeki manevi tazminat limitini de aracın kasko sigortasından isteme hakları olacaktır. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Bu rahmetlinin yakınlarının zaten çok ciddi bir mağduriyetleri var. Allah sabırlar versin. Kendileri bu işlerde biz duyuyoruz. Yani beni biri arıyor, diyor ki ben diyor dosya topluyorum. Bu dosyaları birlikte yapalım. %25 ile müvekkille sözleşme yapıyorum. Hadi senin üzerinden bu dosyaları yapalım. Ya şimdi burada işi bilmeyen çantacı dediğimiz, tamam mı? Bazı kişileri araya sokarak bazı insanlardan %25 gibi fahiş oranlarda sözleşme akdederek dosyalarını alıyorlar. Bunlar bu işin simsarlığını yapıyor. Yani aracı alıyor senden, gelip bize veriyor dosyayı. Böyle olmaz. Bu vicdansızlıktır. %25 sözleşme olmaz. Siz hak sahibisiniz. Zaten mağdur oldunuz. Sizin mağduriyetinizi arttırmaya kimsenin hakkı yok. Kimseyle bir sözleşme yaparken bir cezai şart öngörülmesini gerekmiyor. İnsanlar sizin işinizi yapmaya talip ise bir kere bu muhatabınız kesinlikle birebir avukat olması lazım. Yani işte X şahsı gelir, vekalet alır, o gider başka bir avukata işte vekalet verir veya onun adına almaya değil. Birebir avukatla muhatap olun. Bu avukatla yüz yüze görüşün, tanışın, sohbet edin. Mutmain olsun kalbiniz. Asla ve asla para çekme etkisi vermeyin noterde. Gönlünüz mutmain olsun diye. Yani bu ne demek? Bir tazminat çıktı. Faraza 600 bin lira tazminat çıktı. Bu 600 bin lira sizin hesabınıza, hak sahibinin hesabına yazsın. Daha sonra buradan avukata tabii ki hakkı olan ücreti ödemek durumundasınız. Hakkı olan ücret nedir? Vefatlarda bu iş makul oranını söylüyorum. %8 ile %10 arasında değişen bir, yani %8 olabilir, %9 olabilir, %10 olabilir, %7 olabilir. Bu oranda bir sözleşme aktidir. Çünkü avukatlar zaten Bu tip davaları kazandıklarında ki kazanacaklardır. Karşı taraftan da ayrıca bir dava vekalet ücreti ve icra vekalet ücreti kazanabiliyorlar. Bu noktada vereceğiniz %7 hani çok az gibi gelebilir size. Hayır, asla az değil. Zaten bununla alakalı avukat meslektaşlarımız karşı taraftan da dava vekalet ücreti